Lan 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 yüzlük yerde kaçta gidiyorsun sen ha?
Suat neydi?
Çakal!
Of!
Çakal!
<unintelligible>
Çakal! Çakal!
Ne oluyor arkada, ne oluyor lan?
Çakal!
O! O!
Ne oluyor lan
Çakal!
Yeşilliğe yeşilliğe çıkardı Suat beni.
arkada? Ne oluyor lan orada?
Çakal seni çakal!
E Suat, ben şimdi buradan nasıl çıkacağım?
Suat'a bak ya. Resmen cüce gibi tırı var ya. Bu ne ya? Benim tır, benim tır onun üç katı arasında diyor.
<laughs>
<chuckles>
Ben karabasanım oğlum.
Allah Allah.
Ben adamı yaşamaktan soğuturum.
Bak Suat. Bak yine üstüme kırıyorsun.
Lan sokuk sinyal veriyorum ya, daha ne yapayım?
Lan yanımdasın, üstüme üstüme geliyorsun.
Aramızda da iki tane tır boyu fark var anasını satayım.
Yanımdasın, önümde de geçmiyorsun.
Yani işi sikeyim ha.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Kan yoldan çıktı gitti.
Buradan değil miydi lan?
İşte yoldan çıktın gittin sen. Giremedik. Ben de giremedim. Kaldım orada.
Sağ çıkışı kullanın.
Yavaşlattı adam beni.
Gel gel. İbo gel.
Oradan
Oğlum
Abi sağdan
değil mi?
benim hayır bende
değil mi ya? Sağdan sağdan.
Sağdan sağdan.
benden düz gösteriyor ama.
Ben de bende niye sağ gösteriyor?
Bende de sağdan gösteriyor ama.
<laughs>
Dön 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 geri, dön geri, dön geri.
Bende düz gösteriyor.
Abi.
Biri geliyor mu Erkan? Feragat eden tek isim de odur. Hiçbirisi yoktur amına koyayım onda. Ne hak ne hukuk.
Ya kuyu kazar. Kuyu kazması var zaten onun.
Eee. Sen onu yiyor. Öyle bir ortam orası.
Allah Allah. Heh.
Vallahi diyorum. Yani bak tezgah oğlum tezgah.
Tezgah ya bizim orada tam. Birim.
Ya bir tane şöyle aklı başında, aklı başında bir tane müfettiş gelse ya onlar orada küllüm eder var ya onlar.
Lan!
Ne yaptınız oğlum?
Bosa, boşalt lan sol şeridi.
İbo!
<laughs> Erkan, Erkan abi şu an.
Abo! Ne oldu oğlum? <chuckles>
Erkan abi.
Ne oldu la?
Ne oldu oğlum orada?
Erkan, Erkan havada uçtu.
<chuckles>
Gideyim mi
Oğlum
Kardeş
bekleyeyim mi?
Git
biz
ne oldu lan orada?
sen.
<chuckles>
Ah. Yapma be.
Düz ilerleyin.
Acısı var, yapma be.
Lan nereye gidiyorsun İbo?
Abi ben e, birazcık şöyle geçeyim dedim.
He, tamam tamam.
Suat kardeşim.
Suat dikkat et Suat.
Lan a amına kodum.
<chuckles>
<laughs> Suat kardeşim biraz heyecan, heyecan. Suat birazcık heyecan yaptı abi, kusura bakmayın.
<chuckles> Nasılmış karşı şeride geçmek he? Çakal. He, çakal.
Şuraya bakayım.
Bana diyordun ya, bana diyordun ya daha yeni. He, nasılmış? Hadi bak bakayım bir oradan şeridi sen.
Ah.
Flash
Ee, tekerler yüzünü boşaltabilirsen şey oluyor. Geri çok.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Arkadan başka adam var ya. Adamı sıkıştırma, adamı sıkıştırma abi.
Düz ilerleyin.
Abi adamı delirttin.
İbo'ya yapmayın. İbo yaparsa siz ölürsünüz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Suat'cığım şu sağ, şu sol şeridi
İbo'ya sert sert pompalayın.
Abo, o, abo, abo.
boşaltabilir misin? Suat'cığım sol şeridi.
Suat'cığım, sol şeridi boşaltır mısın?
Ama ama İbo bir kırmışım var ya ondan kaçmak için.
Gördüm. <laughs> Oğlum doğru.
Geçemesin diye önüne kırdım da geçti gene ya.
Bir şey söyleyeyim, doğru söylüyorsun. Profesör çıktı geri indi. Devam edin abi.
Eee, geldi mi Suat?
Geldi. Devam devam. Eyvah, araç tekliyor. Dur.
Az az.
Geliyor mu?
Ya Su Suat'ın bana vurduklarında hiç hasar almıyor.
<chuckles>
Sana ne oluyor?
<laughs>
Amına kodum. Sana ne oluyor ha?
Allah!
Aa!
Allah! Vurmam vurmam Erkan, merak etme.
Yok.
Ben Suat gibi daha yeni şoför değilim oğlum.
Olsun, ben yine önlem alayım da.
Tamam.
<laughs> Önlemini aldı girdi.
Erkan seni...
<laughs> Güzel koydum ha. Güzel vurdum ona.
Ben abi.
<chuckles> Erkan bak sağ şeride izliyorum sana yol vermek için benim geçmem lazım. Geçiyorum ben.
<laughs> Bak şimdi
Yok.
Geçiyorum.
arkada kıyamet kopacak.
Hayır. O, öyle olmaz o.
<laughs>
Ama iyi de oğlum na- nasıl gireyim diğer türlü? Bana bir söylesene oradan başka nasıl girebilirim?
Yava yavaşlardım söyleseydin.
Bir de ben giriyorum dedim ya yavrum.
Abi. Abi arkadaki adam.
Yavaşlar.
Arkadaki adam soldan gidecekti. <laughs> Sağdan gitmek zorunda kaldı.
<chuckles> Oğlum. Beyler burada yolu f- çok fazla şey yapmayın. Açmayın arayı.
Erkan.
<chuckles>
Ne oldu?
Erkan, Erkan'a bir şey oluyor az kalsın.
Bak.
Ya da garibim orada robot, test robot. Uğraşıp duruyor gariban.
Adam, adam mod yapmaya çalışıyor. Güzel.
İyi, bu adam taştan gidiyor lan.
Dün akşam bir soru sordum, lökerttirdim onu zaten gitti.
<chuckles> Oh.
Şey şartel indirdi direktmen.
Oh. Hadi aman oğlum ya. Aa yüzde on dokuz dayı bu. <chuckles>
Eee hemen kendi
Oğlum.
Mekruh. <chuckles> Mekruh, mekruh İbo.
açımdan da.
İbo affedersin de İbo affedersin de sikişmeyeceğiz tövbe estağfurullah yani bir dur ya.
İbo!
Arkadaşlar Erkan az kalsın ölüyordu. Yanlışlıkla el frenine basmış bulundum çünkü özür dilerim.
İbo!
Aa, tır stop etti.
Amına kodum düz sürsene amına kodum.
<chuckles>
Sana bak, <laughs> tır stop etti. Şu an ee, rastgele çalışıyor. Durunca ya çalışmıyor.
Amına kodumun çapraz götlüsü düz sürsene.
Sonraki kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
<laughs>
Erkan düz geç, Erkan düz geç.
Dansöz gibi kıvırtıyor önünde.
Çapraz götlü ne ya?
Erkan düz geç, Erkan düz geç.
<chuckles>
Şimdiki çıkışı kullanın.
Oğlum çok kötü girdim.
Abi düz gidiyoruz düz gidiyoruz. Nereye dönüyorsunuz? Düz gidiyoruz.
Çok kötü girdim abi.
Ben de yo geldik oğlum.
Ah çıkmadı çıkmadı.
Abi,
Ne pompalat o zaman veririm sana bir şeyler.
Aha, aha, aha. A!
Ver, veririm dedi. Önde yine bir şeyler oluyor.
hafif sürtüşme ama burada ikiye tek takılıyoruz ama.
A!
Hadi ben yatmam. Ben yatmam abi. Ben yatmam.
Beni sar, beni sar, beni sar.
Ben yatmam ona göre.
<laughs> Beni sal beni sal diye biri de arada.
Aha, aha, aha. Hadi.
Sağ
A, hadi.
Ben yatmam abi. Beni yatıramazsınız.
salim varış noktasına ulaştınız.
Kimse yatıramaz bana.
Küt diye.
Burada.
<chuckles>
Burada beni kimse yatıramaz.
Oğlum dur la, admin falan olur burada hadi.
Yani admini burada.
Yok abi, burada admin olmaz mı?
Biz sekseni buldu.
Vallahi var ya gömçürürüm seni ha.
Az önce iki ile gidiyordu.
Burada da millet zorlanıyor. <laughs> Adam devrilmiş.
Hadi ya. Nasıl başarmış onu?
Bilmiyorum ki.
Dur yazalım şuna.
O
Hmm.
adam. <laughs> Geri. Adam.
Gördün mü olanı?
Evet.
Yamuluyordu aslında, sol taraftaki binaya girecekti de son anda toparladı valla.
Evet.
Ya ne yapıyorsun oğlum ya? Bu ne yapıyor abi? Bu ne yapıyor ya? Şunu raporlayacağım ya. iki bin seksen sekiz.